Girls, can you believe what happened yesterday? <laughs> My cat ate all the chicken. When I opened the packet, there was only bones. Oh my God, I know. <laughs> I had to order another one. I had to order other takeaways.
No, you need to kill your cat.
Oh my gosh, I couldn't believe it at all. Has it ever happened to you? It's cappuccino.
Please hold the door. Thanks. Takip etmeye de başladın. Bayağıdır yapmıyordun. Bağımlısın sen. Hastasısın böyle manyakça işlerin. Bu çöp. O adama yaptıkların. Hoşuna gitti mi adamı korkutmak? Güçlü hissettin mi kendini ha? Aynı buradaki gibi. Her şey senin kontrolün altında. Başka yolu yok. Gülben'i korumak için yaptım ben. İtiraf et. Hoşuna gittiği için yaptın. Hayır. Hani deneyecektin değişmeyi? Deniyorum. Niye doktoru bıraktın o zaman? Kendim iyileşeceğim ben. Affedeceğim kendimi. Bitecek her şey.
İyi olacağım. Kendini mi affedeceksin sen? Ha? Kendini mi affedeceksin? Affedecekmiş kendini. <laughs> Bekle edeceksin. <laughs> Kes sesini, kes. Ne oldu? Kızdın mı? Beni de kaçırsana. Kazan dairesine kapat beni. Yok yok. Odamıza kitlesen beni en iyisi. Ha? Ya da dur. Daha iyisi sen çöpe at beni, çöpe. Sus. Sus artık, sus. Sus! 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 Sus artık, sus! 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 Sus!